Merhaba çocuklar, ben Bayram. Vururum. Vururum. Seni ben şimdi öldüreceğim. Gelin lan buraya. Gelin. Senden korkmam oğlum. Senden korkmam. Benden korkma lan herkes sen. Benden korkma, ne olacak? Korku, senden korkmuyorum oğlum. Seni mi Allah Spider? Ölürüm.
Mira gel patates ye.
Ha.
Neyse.
Hmm.
Ye hoş geldin.
Gel bakalım. Gel. Gelin lan buraya gelin. Vururum.
Amerika'ya niye gidiyorsun?
Vururum sizi. Şimdi son ısırığımı yapıyorum. Bekleyin. Şöyle gelin ve gelin buraya. Size Grapsi, o sizi üç bir sırrın sayesinde üçünüz birden ölebiliyorsunuz. Ehe, bitti, çok inandık. İnanmıyorsan Allah. Ben inanmamak böyle bir şey için. Seni mi al?